Merhabalar. Yine söz verdiğim günde karşınızdayım. Bugün teknoloji tarihinden devam edeceğiz. Biliyorsunuz teker teker firmaların tarihlerinden bahsetmiştim, ilginç detaylarından bahsetmiştim. Bugün sırada Apple firması var. Bildiğiniz gibi Apple bugün dünyanın en değerli firması, marka değeri en yüksek firması. Hani satış olarak en fazla bilgisayarı da cep telefonu, tablet satan firma değil ama kar marjları en yüksek firması olduğu için pazarın lideri. Ve Apple'ın oldukça da ilginç bir tarihi var. Daha değişik bir tarihi var. Uyguladığı stratejiler bakımından, işte pazarlama teknikleri bakımından ve izlediği yol bakımından diğer teknoloji şirketlerinden birçok ayrılan tarafı var. Ben size bugün kısaca Apple'ın tarihinden bahsetmek istiyorum. Apple deyince herkesin aklına hep Steve Jobs geliyor. Fakat aslında Apple'ı Apple yapan sadece Steve Jobs değil. Onun dışında Steve Wozniak var. İşte mekanik beyin. Bunun dışında şirketin Ron Wayne adında bir yatırımcısı daha vardı. İlk kurucularından biri. Bunları pek kişi bilmiyor. Zaten ben şu anda kimsenin hayat hikayesine de girmeyeceğim. Sadece başlangıçtan itibaren olan bitenden bahsedeceğim. Steve Jobs'la başlayalım. Ama onun hayatına girmek istemiyorum ben dediğim gibi. Steve Jobs 1972 yılında Steve Wozniak'la tanışıyor. Jobs o sırada Atari firmasında oyun geliştiricisi. Wozniak ise HP firmasında yarı zamanlı olarak çalışan bir mühendis. Bunlar 1972 yılında bir şekilde beraber oluyorlar ve bir araya geliyorlar ve arkadaş oluyorlar. Ve bilgisayarlar konusunda fikirlerini yarıştırmaya başlıyorlar. Fikirlerini tokuşturmaya başlıyorlar. Şimdi daha önce anlattığım kısımlarda da bilirsiniz. 1970'li yıllar PC'nin altın çağıydı, patlama yaptığı yıllardı. 1971'den önce bilgisayar sadece profesyonel bir makinayken 70'li yıllardan itibaren insanların evlerine, ofislerine de girmeye başladı. Jobs'la Wozniak ikilisi bu pazardan pay kapmak istediler, pay almak istediler, bu trene binmek istediler ve kendi bilgisayarlarını yapmaya karar verdiler. 1975 yılında bir araya geldiler. İlk olarak kendi bilgisayarları için Mac OS işletim sistemini yaptılar. Burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Çünkü Jobs ne zaman Mac'ten ya da Windows'tan bahsedildiğinde hep Windows'un bir Mac klonu olduğundan söyler. Biraz Mac araklaması olduğunu söyler. Ama aslında Mac de birazcık bir yerlerden araklamadır. Xerox firmasının kendi geliştirdiği işletim sisteminden bazı kısımdan esinlenmiştir. Ama buna kızılacak, üzülecek, gücenecek bir taraf yok. Kimsenin o dönemde bir tekerleği baştan icat etmek gibi bir niyeti yoktu. Onlar da biraz oradan esinlenerek kendi işletim sistemlerini yaptılar. Sonra 1976 yılında resmi olarak Apple Computer firması kuruldu. Fakat firma kuruldu dediysem öyle hani plazalarda, fabrikalar falan filan aklınıza gelmesin. Steve Jobs'un Kaliforniya'daki evinde kurdular şirketi. Şirketin genel merkezi evin içiydi. Şirketin üretim merkezi de garajıydı. Bildiğiniz garajda bilgisayar yapıp satıyorlardı o zamanlar.
İşte şirket kuruldu. Ondan sonra şirket o meşhur elma logosu, tabii bu yeni logosu, eski logosu daha farklıydı. Hatta bu logo ile ilgili birçok komplo teorisi vardır. Bunlardan biri bu elma logosunun İncil'deki işte yaratılış efsanesini sembolize ettiğini söyler. Bir grupsa bu elma logosunun ünlü mühendis Alan Turing'e atfedildiğini söyler. Ben Turing'in hayatını ayrı bir şekilde yapacağım. Hakkı çok yenmiş biri. Kendisi modern bilgisayarın babasıdır. Fakat eşcinsel olduğu öğrenildiği zaman hayatı karartıldı ve siyanürlü bir elma yiyerek intihar etmeye zorlandığı iddia edilir. Oralara sonra geleceğim. Neyse işte bu komplo teorilerimizi bırakalım. Firma bildiğiniz Steve Jobs'ların evinde, garajda kendi bilgisayarlarını yapmaya başlıyorlar ve 1972 yılında, 1977 yılında Apple 1 bilgisayarını yapıyorlar. Ve Apple 1 bilgisayarından sadece 200 tane üretebiliyorlar. Çünkü dediğim gibi bir fabrikaları yok. Bildiğiniz evin garajında oradan buradan topladıkları parçaları birleştirerek yapıyorlar ilk bilgisayarları. Bugün Apple 1 dediğiniz zaman üretilmiş bütün Apple 1'lerde mutlaka bir Jobs'un, Wozniak'ın ve Wayne'in bir elinin izi vardır. Çünkü hakikaten adamlar kendileri bir araya getirip birleştiriyorlardı. İşte Steve Wozniak kartı takarken işte Steve bana oradan işte işlemciyi ver, Wayne sen oradan kabloları tak gibisinden. Böyle bir ortamda yapıldı. İlk 200 adetlik Apple 1 bilgisayarı. Şaka yapmıyorum, ciddiyim. Elde yaptılar, homemade. Neyse arkadaşlar 200 tane yapıyorlar ve bu 200 tanenin tamamını satıyorlar. Ve bayağı da başarılı oluyorlar. Hemen arkasından Apple 2'yi tasarlamaya başlıyorlar. Apple 2'yi yapıyorlar. Apple 2 de çok başarılı oluyor. Tabii artık evde yapmıyorlar. Artık parayı kazanmışlar. Ürettiriyorlar bunları. Apple 2'de de çok büyük başarı sağlıyorlar. 1980 yılına geldiği zaman artık hedefi iyice büyütüp IBM'e kafa tutmaya başlıyorlar ve Apple 3 ile resmen IBM'in karşısına çıkıyorlar. IBM'den daha iyi satacağız. Biz ondan daha iyi bilgisayar satıyoruz diye, yapıyoruz diye. Şimdi Apple 3 aslında tasarımda bazı küçük hataları olan bilgisayar. Özellikle bazı modellerde bazı ısınma problemleri ortaya çıkıyor. İşte geri toplatılma hikayeleri falan filan var ama genelde Apple 3 çok başarılı oluyor. Ve aynı yıl 1980 yılında da Apple halka arz ediliyor. Hisseleri halka arz ediliyor. Borsaya endeksleniyor ve bir gecede Apple dev bir firma haline geliyor. Hisseleri kapış kapış gidiyor. Bir anda tavana fırlıyor hisseleri. Böyle garajda bilgisayar yapan mühendis çocuklar bir anda devasa bir şirketin sahipleri haline geliyorlar. Tabii elde ettikleri kazancın ve popülerliğin etkisiyle de yeni şeyler geliştirmeye devam ediyorlar. Bilen bilir işte ilk defa mouse, bizim bugün bilgisayarlarımızda artık standart donanım haline gelen o mouse fareyi Machintosh serisinde standart donanım olarak kullanmaya başlıyorlar. Bu da onların popülerliğine çok büyük etki ediyor. Fakat işler o kadar büyümeye başlıyor ki Steve Jobs hayatımın en kötü kararı dediği kararı alıyor. Diyor ki artık biz bu kadar büyük bir şirketi hani yönetemeyiz, bununla başa çıkamayız. Biz profesyonel bir yönetim kurulu oluşturalım. Şirkete profesyonel yöneticiler alalım. Şirketi yönetmek işi onlar olsun. Biz işte geliştirelim, tasarlayalım, yapalım. Öyle lay lay lom takılalım diyor Jobs. 1983 yılında şirketin yönetimi profesyonelleşiyor. İşte yönetim kurulu, hissedarlar, işte CEO'lar, CFO'lar o formata giriyorlar.
İş o formata girince tabii ki Jobs'la yönetim kurulu sürtüşmeye başlıyor. Şimdi o dönemde Apple çok başarılı bir firma. Ürettiği bütün ürünler kapış kapış gidiyor. Ama şöyle bir şey var. Apple ürünleri hem rakiplerine göre daha pahalı hem de daha sınırlı sayıda üretiliyor. Şimdi yönetim kurulu buna karşı ya biz niye böyle bir şey yapıyoruz, işte fiyatları kıralım, daha fazla üretelim, sütünden kazanalım, işte ucuz modeller yapalım, işte tasarımların biraz maliyetini düşürün, biraz daha ucuz şeyler yapın falan filan diye yükleniyor Jobs'un üzerine. Fakat Steve Jobs buna karşı çıkıyor. Diyor ki bizi diyor başarılı kılan şey farklı olmamızdır diyor. Bizim tasarımımız farklı, yazılımımız farklı. Bizi kullanan insanlar farklı olduğunu hissediyor. Zaten biliyorsunuz Apple şirketinin mottosu da Think Different'tır. Farklı düşündür diyor. Jobs bu genelleşmeye ve rakiplerine benzeşmeye şiddetle karşı çıkıyor. 83, 84, 85 derken artık yönetim kurulu Jobs'la devam edemeyeceğine karar veriyor ve şirketin diğer kurucusu Steve Wozniak'ı da ikna ediyorlar. Ve 1985 yılında Steve Jobs yönetim kurulu kararıyla şirketten kovuluyor. Evet, kendi kurucusu olduğu şirketten kovuluyor Steve Jobs. Hayatının en büyük çöküşlerinden biri olduğunu bahseder bunlar ama tabii adam pes etmiyor bundan kesinlikle. Gidiyor kendi şirketini kuruyor, daha sonra Next diye bir firma kuruyor. Sonra işte Pixar stüdyoları falan filan yine alıp başını yürüyor, kendi yoluna gitmeye devam ediyor. Fakat Jobs ayrıldıktan sonra Apple için aynı şeyleri söylemek pek mümkün değil. Tamam, başarılı Machintosh modelleri ortaya çıkmaya devam ediyor ama Apple artık sıradanlaşmaya başlıyor. Çünkü oyunu diğer rakipleriyle beraber oynamaya kalkıyorlar. Öyle olduğu zaman da rakipleri mutlaka bir şekilde bir üstünlük kurmaya başarıyor. İşte daha iyi yazılım, işte daha iyi donanım, işte daha iyi ekran falan filan derken Apple iyice gerilere düşmeye başlıyor. Özellikle 1995 yılında Windows 95'in çıkması Apple için neredeyse bir ölüm vuruşu anlamına geliyor. Çünkü Windows 95 bütün bilgisayarlarda kullanılıyor. Her yere yayılıyor. İnsanlar artık Mac almayı, Machintosh almayı bırakıyorlar ve sadece Windows işletim sistemli bilgisayarlara yönelmeye başlıyorlar. Hem ev kullanıcısı hem de işte profesyonel kullanıcı Apple'dan uzaklaşmaya başlıyor. Firmanın durumu çok kötü hale geliyor. Hatta işte 96-97 gibi artık Apple batacak. İşte Apple'ı Japonlar satın alacak, işte Çinliler satın alacak. İşte Apple'ın sonu geldi. Bunlar da işte tozlu raflara gömülecekler. Muhabbetleri yapılıyor. Ve o dönemde 1997'de şirketin yönetimi tükürdüğünü yalıyor ve Jobs'un kapısını tekrar çalıyor. İşte abi biz ettik sen etme. Biz bir halt yedik işte çok pişmanız. Geri dön ne olur kurtar bizi işte. İşleri eski yoluna sokalım. İşte gak deyince ekmek, guk deyince su, bütün kuralları sen belirle, biz sana karışmıyoruz diyorlar. Steve Jobs tabi o aralar bir şirket satın almaları falan filan oluyor işte. Steve Jobs'un şirketini alıyorlar, kendi bünyelerine katıyorlar falan filan, o ayrı mevzu. Jobs kabul ediyor ama diyor tek bir şartla diyor. Şirketin CEO'su ben olacağım diyor. Bütün kararlarım uygulanacak diyor. Bu şirketi batarsa ben batırırım, çıkarsa ben çıkartırım. Eyvallah mı? Eyvallah diyorlar ve 1997 yılında Steve Jobs kovulduğu şirketin başına CEO olarak geri dönüyor. En büyük yönetici, bütün karar alma mekanizmalarının hakim olarak geri dönüyor.
Tabii gelir gelmez de o eski ayrıcalıklı farklı tasarımı Apple konseptini tekrar adapte etmeye başlıyor. O 90'ların sonunda çıkarttıkları çok güzel bilgisayarlar vardı. Resmini koydum şimdi oraya. O tasarımları çok beğeniliyor. Değişik tasarımları sayesinde gerçekten o eski farklılığını, o farklı altını tekrar yaratmaya başarıyor. Firma yükselişe geçiyor tekrar. Tekrar Apple Computer firması başarılı, işte ön plana çıkan, kendinden söz ettiren, işte tasarımlarıyla diğerlerinden ayrılan bir şirket haline gelmeyi başarıyor. 2000'lerin başına geldiğimiz zaman Steve Jobs şöyle bir şey düşünüyor. Ya bu iş bilgisayarla olmaz. Bizim birazcık daha yeniliklere girmemiz lazım. Daha yeni alanlara girmemiz lazım diyor. 2000'lerin başı dijital müzik trendinin patlama yaptığı dönemde işte MP3 formatı, işte Napster'ın mahkemeye verilmesi, işte korsan indirimin suçlu yasak haline gelmesi, şu olması bu olması derken Jobs buradaki şeyi görüyor, potansiyeli görüyor. Yani bu dijital müzik işi alacak, yürüyecek diyor. Biz bu trene binelim. Ama bunu daha yasal bir formasyona sokalım diyor. Ve Apple 2001 yılında o efsanevi meşhur ilk iPod MP3 çalarını ortaya çıkartıyor. Sunumunu YouTube'dan izleyebilirsiniz. İlginç bir sunumdu. İşte Steve Jobs bahsediyor işte şu kadar gigabaytlık şarkı işte şuraya sığdırmamız lazım, buraya sığdırmamız lazım derken hop diye cebinden böyle kibrit kutusu büyüklüğünde iPod'u bir çıkartıyor. Bütün salon wow falan oluyor. iPod tasarım olarak o zamanki hiçbir cihaza benzemiyor. Yine çok kendine özgü organik bir tasarımı var. Yine yazılımsal anlamda kendine özgü birçok albenili tarafı var. Steve Jobs iPod'u çıkartıyor. İşte artık müzikte CD devri kapandı, kaset devri kapandı. Artık dijital müzik devri diyor ve iPod'u satıyor. iPod'la birlikte MP3 formatı da yasal hale getiriyor. Çünkü korsan MP3 kullanılmıyor onda. Kendi mağazalarından müzikler dijital kopya olarak satılıyor. İşte isterseniz 10 dolar verip bütün albümü alabiliyorsunuz. İsterseniz 1-2 dolar verip tek tek şarkıları da satın alabiliyorsunuz. İşte başta müzik dünyası bunu pek tutmak istemiyor ama oradan da bir iyi para gelmeye başlayınca sanatçıların, müzisyenlerin, yapım şirketlerinin oradan güzel paralar gelmeye başlayınca herkes iPod'un üstüne çullanmaya başlıyor. 2003 yılında ilk çevrimiçi iTunes mağazası kuruluyor. Ve Apple için artık iPod resmen yeni bir gelir kaynağı haline geliyor. Hatta en büyük gelir kaynağı haline geliyor diyebilirim. Tamam, bilgisayarlar konusunda da bayağı başarılı işler çıkartıyorlar. İşte Mac ailesi çıkıyor. O çok güzel tasarımlı laptoplar, o çok güzel tasarımlı bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlarını yapmaya devam ediyorlar ama artık dijital müzik tarafında Apple bir dev haline geliyor. Artık dijital müzik dendiği zaman iPod var. iPod ve ötekiler. Ona yetişmek için çalışan firmalar oluyor. <laughs> Microsoft Zune diye bir şey çıkartıyor. Tutmuyor, batıyor. İşte Sony kendi ayrı formatını çıkartmaya çalışıyor ama bir türlü pazarlayamıyor. O Jobs'un ya da o Apple'ın o farklı, o değişik tarzını bir türlü yakalayamıyorlar. Hiç kimse o yüzden dijital müzik işinde Apple'ın başarısını yakalayamıyor ve Apple gerçekten oradan alıp yürümeye başlıyor. Tabii dediğim gibi bu arada bilgisayarlarda donanım konusunda da ciddi bir değişikliğe gidiyorlar. 2005 yılından itibaren işlemci tarafında Intel'le çalışmaya başlıyorlar. Ondan önce kendi tasarımları G serisi işlemcileri vardı. Onları bırakıyorlar. 2005'ten sonra Intel serisi işlemcilerle çalışmaya başlıyorlar.
Böyle böyle giderken tabii Steve Jobs almış gazı. Bilgisayarda durum çok iyi. İşte iPod dediğimiz zaten piyasada kendisinden başka kimse yok. Şirketin milyar dolarlarına her sene milyar dolarlar katılmaya devam ediyor ve artık Steve Jobs şirkette resmen tanrı konumunda. Amerikan kapitalist sisteminin yeni tanrısı Steve Jobs oluyor. <coughs> Tam bir altın yumurtlayan tavuk oluyor. Eline attığı her işte başarılı olan adam oluyor. Haksız da değil adam, başarılı. Neyse, o dönem biliyorsun 2005'ten sonraki dönemlerde bu akıllı telefonların iyice yaygınlaşmaya başladığı dönem. Akıllı telefon konseptinin oldu. Yani artık telefon sadece konuşmak için değil, işte oyun oynamak için kullanılmaya başlanıyor. İşte video çekmek için kullanılmaya başlanıyor. Jobs bu trendi de görüyor ve 2006 yılında şirketin kendi telefonunu yapacağını söylüyor, açıklıyor. Şimdi Apple bundan bu açıklama ilk geldiğinde birçok teknoloji otoritesi hani bunu ciddiye almıyor. Ya işte o zamanlar çünkü piyasada bir Nokia denen bir dev var. İşte Nokia'lar var, Ericsson'lar var, işte Samsung o zamanlar henüz çok büyük değil ama var. Diyorlar ki işte Apple sen işte bu sektörü bilmiyorsun, işte bilmediğin işe burnunu sokma. Burada işte Nokia'lar, işte Motorola'lar, işte ondan sonra bir Ericsson'lar seni yaşatmazlar, batarsın, beceremezsin diyorlar ama 2007 yılında ilk iPhone çıktığı zaman tabii ki yer yerinden oynuyor. Çünkü Steve Jobs yine Jobs'luğunu yapmış. Oldukça sıra dışı bir tasarım. Ön taraf sadece ekran, sadece küçük bir yuvarlak tuş var. Çok organik bir tasarım, çok hoş bir tasarım, çok değişik bir tasarım. Yazılım tarafında da gayet iyi ama dediğim gibi Apple için olan her zaman tasarımdır. O güne kadar kimse çünkü öyle bir tasarımı akıl edememiş ve piyasaya çıkartmadığı için iPhone patlama yapıyor. Batar çıkar beceremez diyen herkes sus pus oluyor. Hatta Apple batacak diye naralar atanlar kendileri batıyorlar. Bakınız Nokia'nın hali. Tarihinde anlatacağım size. iPhone'la birlikte bu sefer telefon işine de giriyorlar. Bir taraftan iPod, bir taraftan telefon, bir taraftan bilgisayar derken Apple hiçbir şirketin tarihinde görmediği kadar hızlı bir yükselişe sahne oluyor. Yani bir zamanlar hisseleri 5-10 dolara düşen firmanın hisseleri artık altının gramıyla yarışır hale geliyor. O kadar kıymetli hale geliyorlar. Biliyorsun daha sonra iPhone, işte iPhone 3, 3GS falan filan derken daha sonra araya iPad çıkıyor. İlk defa tableti piyasaya sürüyorlar. İlk tablet değil piyasaya sürdükleri ama ilk defa davullu, zurnalı, gürültülü, patırtılı bir şekilde iPad'i de sokuyorlar. iPhone, iPad ve iPod ikilisiyle artık mobil dünyada ve dijital müzik sektöründe 2010'lardan sonra pazarın değişmez hakimi Apple oluyor ve Apple ilklerin firması oluyor. Apple hep yapıyor, diğerleri Apple'ı taklit etmeye çalışıyorlar. Günümüze kadar bu iş bu şekilde geliyor. Fakat biliyorsunuz birkaç yıl önce Steve Jobs ölüyor. Kendisi kanser, uzun yıllar kanser tedavisi gördü ve ölüyor. Şu anda şirketin başında Tim Cook var. Tim Cook da Steve Jobs ekolünden gelen biri. Şirketin son dönemlerdeki haline bakacak olursak yani biraz böyle sanki yavaş yavaş Jobs'u aramaya başlıyorlar gibi. Çünkü mesela Steve Jobs'un asla kabul etmeyeceği bir şey olan ucuz iPhone'u piyasaya sürdüler biliyorsunuz. Bunun dışında dediğim gibi Farklı yenilikler getirmek yerine artık sadece elindeki mevcut olanı geliştirmeye başladılar. Yani millet 2K ekrana geçmiş. <laughs> iPhone hala LCD ekran kullanıyor. İşte millet artık böyle 4K'da 3D videolar çekebilen kameralara geçmiş. İşte daha yeni iki tane kamera koydular. Onda da 3D çekemiyorsunuz. 3D çekmek yerine işte yok o ona yarıyormuş, bu buna yarıyormuş diye bir saçmalık var. Neyse, dediğim gibi bu. Son yıllara kadar Apple gerçekten tartışmasız pazarın lideri oldu. Bunda Steve Jobs'un yaratıcılığının ya da uyanıklığının da payı bol oldu. Çünkü Jobs'un şöyle bir felsefesi vardır. Şu gerçektir. Hepimiz kabul edelim. Kim ne derse desin. Herkeste o vardır. Hepimiz pahalı olanın daha iyi olduğuna inanırız. Az çok. Jobs da bunun farkındaydı. O yüzden en iyisi olduğunu gösterebilmek için en pahalı olmayı tercih etti. Daha tabii o yüksek fiyatı da iyi bir tasarım kalitesiyle sunmayı başardı ve başarılı oldu. Şu anda bu tasarım felsefesini dünyada deneyenler var. Mesela Tesla firması, Elon Musk Tesla elektrikli otomobillerinde de Apple'ın kullandığı stratejiyi kullanıyor ve adamlar da oldukça başarılılar. Gördüğünüz gibi Apple'ın durumu bu. Gerçekten tam bir Amerikan rüyası diyeceğimiz şey. Bir evin garajında bilgisayar yapmaya başlamış üç delikanlı. Devasa bir şirket kuruyorlar. Şirketin kurucusu ihanete uğrayıp atılıyor. Daha sonra işte onun ayaklarına kapanıyorlar. Adam geri geliyor ve bir geri geliyor, bir geri geliyor. Bitti battı denen Apple bir anda dünyanın en büyük teknoloji firması haline geliyor. Yani hakikaten böyle pembe dizi gibi bir hikayesi var bu şirketin. Geleceği ne olacak bilmiyorum. Açıkçası kimse geleceğinin ne olacağını bilmiyor. Devam etsin mi? Bence etsin. Güzel bir firma. Ama bence artık inovasyon konusunda birazcık daha hızlı olmaları lazım. Şimdi iPhone 7 gelecek 2017 yılında. iPhone'un 10. yılına özel çok devrimsel değişiklikler olacağı iddia ediliyor iPhone serisinde. Bakalım göreceğiz. Neyse, ben bu son kısımlarda çok fazla lafı gevelemeye başlıyorum. O yüzden kısa kesmekte fayda var. Bugünlük bu kadar. Pazar günü görüşmek üzere. Mavi ekransız günler dilerim. İyi günler.